Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda beş Haziran Cuma günü BİM'e gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Evet, kırk üç inç yani yüz dokuz ekran Full H D L E D T V geliyor arkadaşlar. Bir adet U S B, bir adet H D M I çıkışı var arkadaşlar. Dahili uydu alıcısı mevcut. Ekstra bir uydu alıcı bağlamanıza gerek yok. Bu ürünün fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. dokuz yüz watt gücünde Philips süpürge geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün ama toz torbalı veya toz torbasız diye belirtmemişler arkadaşlar. Büyük ihtimal fiyatına bakılırsa toz torbasızdır. Fiyatı da altı yüz kırk dokuz T L. Otomatik sıvı sabunluk geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili, e, üç yüz otuz mililitre kapasitesi mevcut. dört adet pille çalışıyor. Otomatik sensör sistemi var. Elinizi değmeden, e, sabununuzu kullanabiliyorsunuz. Gayet hijyenik bir cihaz. Bu ürünün de fiyatı elli dokuz doksan. yüz elliye iki yüz yirmi santim tek kişilik pike yirmi dokuz doksan. yüz seksene iki yüz yirmi santim çift kişilik pike otuz dört doksan. elliye yetmiş ikili yastık alezi on sekiz doksan. Yine elliye yetmiş silikon elyaf yastık on iki doksan. Çocuklar için A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. İki farklı çeşidi mevcut. üç yüz altmış derece dönebilen dört tekerleği var. Fiyatı doksan dokuz doksan. Erkekler için medium, large, X large ve X X large bedenleri bulunan polo yaka baskılı tişört geliyor. yirmi üç elli her biri. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Kadın pijama takımı small, medium, large ve X large bedenleri var. yüzde yüz pamuk, her biri yirmi dokuz doksan. Onlu makara seti geliyor arkadaşlar. İçerisinde üç adet dikiş iğnesi ve on farklı renkte iplik var. yedi doksan beş. Kadın streç spor ayakkabı geliyor. otuz altıdan kırka kadar numaraları var. otuz iki elli. Yine erkek streç spor ayakkabı kırktan kırk dörde kadar numaraları var. otuz iki elli. Kadın sandalet otuz yediden kırka kadar numaraları var. Fiyatı yirmi yedi doksan. Farklı renk seçenekleri var. Yine kadın plaj terliği farklı renk seçenekleri mevcut. otuz altıdan kırka kadar numara seçenekleri var. dokuz doksan beş. Çocuk plaj terliği otuz otuz beş arası numara seçenekleri mevcut. dokuz doksan beş. Erkek plaj terliği kırk kırk dört arası numaraları mevcut. dokuz doksan beş. yüz kırka yüz seksen masa örtüsü geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. on doksan beş. otuz sekize kırk ebatlarında otantik kilim minder geliyor arkadaşlar. Her biri yedi doksan beş. Farklı renk ve ebatlarda saksılar geliyor arkadaşlar. üç boyutlu. sıfır nokta yetmiş litre üç buçuk lira. bir nokta dört litre dört buçuk lira. beş nokta üç litresi dokuz doksan. yedi nokta üç litresi bu biraz daha böyle uzun baton şeklinde arkadaşlar. on dört buçuk lira. Ve dört nokta on bir litre olan oval şeklindeki saksı da dokuz doksan.
Pilsan sökülebilir kaydırak geliyor arkadaşlar dokuz doksan. Oyuncak araba çeşitlerinin her biri altı doksan beş. yüz otuz dört parça mini blok oyuncak on dokuz doksan. Boncuk takı setlerinin her biri on dokuz doksan. Animasyon balon seti altı doksan beş. otuz parça eğitici puzzle dokuz doksan beş. Oyun hamuru ve mutfak setlerinin her biri on dokuz doksan. İpek serisi hikaye kitaplarının her biri üç doksan beş. Evet, Emsan'dan sekiz parça çelik tencere seti geliyor iki yüz doksan dokuz T L. Emsan yirmi altı santim granit tava sapı paslanmaz çelikten üretilmiş yetmiş beş lira. Emsan üç parça granit set yüz on dokuz lira. Bir adet, e, tek saplı tavası, bir adet kapaklı çift saplı tenceresi mevcut. Emsan yirmi altı santim karnıyarık tenceresi yüz on dokuz lira. Emsan yedi parça granit set iki yüz kırk dokuz lira. Emsan beş parça çelik tencere seti yüz otuz dokuz lira. Ve yine son olarak Emsan otuz parça çatal kaşık bıçak takımı yüz kırk dokuz T L. Kütahya Porselen'den kırk sekiz parça on iki kişilik dekorlu yemek takımı geliyor arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz doksan. Bisküvi ve pasta makinesi yirmi altı doksan. altı artı bir pasta servis seti otuz dokuz doksan. Rakle tekli dekorlu meşrubat bardaklarının her biri dört elli. iki yüz mililitre Paşabahçe sunum şişesinin her biri bir doksan beş. Tekli dondurmalık iki yetmiş beş. Üçlü lüks seramik tabak seti geliyor arkadaşlar. İki farklı modeli mevcut. Altın yaldızlı kenarları var. otuz dokuz doksan her biri. Kapaklı şeffaf sürahi on üç doksan beş. Yine Paşabahçe'den plastik kapaklı borcam tencere, e, küçük ve büyük seçenekleri var. Büyük olan yirmi iki elli, küçük olan on dört doksan beş. dört kiloluk erzak kabı geliyor arkadaşlar. yedi doksan beş, farklı renkleri mevcut yine. Yine üç farklı rengi bulunan kapaklı mega kaseler dokuz doksan beş. Ve son olarak ekmeklik yirmi dört doksan beş. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.